Her zamanki gibi ısınmalarla başlıyoruz. Kollar yukarı, yukarı uzanıyorum. Yanlara uzanırken nefes veriyorum. Tam yandan öne doğru büyük çember çiziyorum. Ve şimdi diğer tarafa. Bileklerimi çeviriyorum. Aynı zamanda kalçamı çeviriyorum. Diğer yöne. Göğsümle sağa sola uzanıyorum. Kollarımı uzattığım zaman sadece göğsümle uzanabilirim. Kalçam sabit. Şimdi göğsümü öne ve geri açacağım. Dizlerimi hafif kırabilirim. Kafam da bana eşlik ediyor. Geri gittiğim zaman kafam da içeriye doğru geliyor. Açıldığım zaman yüzüm tavana bakıyor. Kürek kemiklerimin arkasını iyice sıkıyorum, tutuyorum. Göğsümü öne doğru ittiriyorum. Dalga. Kafamla iniyorum ve kafamla çıkıyorum. Hareketi başlatan her zaman için kafam oluyor bu versiyonda.
Şimdi ters dalga. Önce göğsümle gideceğim. Göğsümle gidiyorum. Kafam en son düşüyor. Göğsümün arkası üst sırtımla çıkıyorum. Kafam en son geliyor. Göğsümü açıyorum. İndim. Kambur çıkartıyorum. Çıktım. Son inişimde aşağıda kalıyorum. Elleri yere koyuyorum. Eller yetişmiyorsa dizleri kırabilirsiniz. Ve sırayla pedal yapıyorum. Bir dizim düz, bir diğeri. Topuklarım olduğunca yerden kalkmıyorlar. Sırayla eklemlerimi açıyorum. Şimdi ağırlığımı ellerime verdim ve ayaklarıma verdim. Sırayla ellerime ve ayaklarıma ağırlık değiştiriyorum. Şimdi squat. Hamstringleri ısıtmak için, yani bacak arkasını. 8 tekrar yaptım. Şimdi parmak uçlarımı iki yana çeviriyorum ve ortaya doğru yine squat. Aşağı indim, dizlerimi itiyorum. Aşağıya yaylanıyorum. Kalktım, döndüm. Lunge'a geldim. Aşağıya yaylandım. Dizi koyuyorum. Öndeki bacağımı çekiyorum ve basıyorum. Arkadaki dizimi kırdım. Zıt elimle kafamla beraber döndüm ve bilekten tuttum. Aşağıya doğru bacağı yaylandırıyorum.
Arkadaki kalçamı sıkıyorum. Ve bastım. Adımımı bastım. Yerden kalktım. Öne döndüm. Burada dizimin, kırık olan dizimin dışarıya doğru açılması çok önemli. Yani bu değil. Bu dizlerimiz için çok sağlıksız ve bileklerimiz için. Diz hep dışarıda olacak. İsterseniz bu yükseklikte olun. Önemli değil. Elinizin altına sizi destekleyecek bir şey koyabilirsiniz. Ama diz hep dışarıda olmalı. Aynı zamanda topuğumu yere basıyorum. Yani bu da değil. Ayağım tam yere basıyor. Dizim dışarıda. Ve diğer tarafa geçtim. Yine dizim dışarıda. Sağ sol yapıyorum. Buradan diğer tarafa lunge'a geçtim. Yine aşağıya yaylanıyorum. Dizimi koydum. Öndeki bacağımı düzelteceğim. Bunu yaparken göğsümü açıyorum. Yani kamburumu çıkartmamaya çalışıyorum. Olabildiğince sırtım düz. Belimi içeri çekiyorum. Sanki önce göğsümle dokunmak istiyormuşum gibi bacağıma davranıyorum. Kafamla değil, göğsümle. Ve tekrar bastım. Geriye çektim. Aşağı bakan köpeğe ittim. Ellerimle kendimi iyice geriye doğru itiyorum. Topuklarımı yere basmaya gayret ediyorum. Esneklik yetmiyorsa dizleri kırabilirsiniz. Ama her zaman aktif olarak topukları yere itmemiz gerekiyor. Burada pedalladım. Aşağı indim. Belimi çeviriyorum. Bu harekete de ilk kalçadan başlıyoruz. Daha sonra büyüterek hareketi sırta yayıyoruz. Ve diğer tarafa. Şimdi kafa omuzlara. Daire. Diğer yöne.
Genel vücut ısınmamız bitti. Ben de birazcık sıcakladım. Şimdi ise bugünkü komboda geçen hareketlere özel ısınmaları göstereceğim. Birkaç hareket daha sadece. Benimle kalın. Bugünkü komboda geçen 3 tane hareket var aslında temel olarak. İlki Attitude Spin. Attitude Spin adını baleden alıyor. Gösteriyorum ısınmasını. Bacaklarımızı zikzak yaparak oturuyoruz. Ayaklarım 90 ve 90 derecelik açıyla oturuyorum. Şimdi ağırlığımı hafif yana, geriye veriyorum ve öndeki bacağımı bu paralelliği bozmadan kaldırmaya çalışacağım. Bunun için de önce ayağımı kaldırarak, buna odaklanarak bunu yapacağım. Ve kaldırıyorum. İlk başta bu hareket biraz zorlayabilir, kafa karıştırabilir. Ama zamanla yaptıkça yaptıkça alışacaksınız. Normalde vücudumuzun yaptığı bir hareket olmadığı için tabii ki de ilk başlarda çok kolay olmayabilir ama rahatça yapıyorsanız da ne kadar güzel. Öndeki bacağımı kaldırdım. Bir 8 ya da 10 tekrar yapıyorum ben. Siz bunu dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ne kadar çok yaparsanız dansta size o kadar yardımcı olacaktır. Şimdi ağırlığımı öne veriyorum ve aynı işlemi arkadaki bacağıma yapacağım. Bütün bacağımı olduğu gibi kaldırıyorum yerden ve koyuyorum. Paralelliği hiç bozmuyorum. Aynı işlemi tabii ki de çift taraflı yapacağım. Diğer tarafa geçtim. Ağırlığımı hafif geriye ve yana verdim bacağımın dışına ve ayağımı kaldırıyorum. Şimdi yine ağırlığımı öne verdim ve arkadaki bacağımı kaldırıyorum. Bu aşamada kalçanıza kramp girmesi çok normal.
Ve topladım. İkinci hareketimiz ise bacak dalgasıydı. Bunu aslında bir önceki videomda hareketi açıklamıştım. O yüzden bunu bu videoda uzun uzun açıklamayacağım. Eğer merak ediyorsanız bir önceki videoya bakabilirsiniz. Sadece küçük bir ısınmasını göstereceğim. O da şu. Sırt üstü uzanıyorum. Ön kollarımı yere koydum. Göğsümü açtım. Dizlerimi karnıma çektim. Şimdi dizlerimi ayırıyorum. Parmak uçlarım hala birbirine değiyor. Buradan bu açıyı bozmadan dizlerimi ta omuzlarıma çekmeye çalışıyorum. Bu çekiş kuvvetini hiç bozmadan bacaklarımı olduğu yerde açmaya çalışıyorum. İlk başta bacaklar sadece bu kadar açılıyor olabilir. Sorun yok. Giderek yapa yapa bacaklarınız dümdüz açılacaktır. Kalçamı da iyice sıkıyorum ki bacaklarımın arasındaki mesafe iyice büyük olsun. Ve parmak uçlarımı birleştiriyorum ve dizlerimi birleştiriyorum. Tekrar dizlerimi açıyorum. Ayaklarımı açıyorum. Ayaklarımı dizlerimi birleştiriyorum. Diz, ayak, ayak, diz, diz, ayak, ayak, diz. Şimdi üçüncü hareketimizi açıklayacağım. O da roll up, yani yerden kalkış. O da şöyle oluyor. Yüzüstü uzanıyorum. Göğsüm, her şeyim yerde. Öncelikle popomu yerden kaldırıyorum. Daha sonra ellerimi yerden geriye doğru itiyorum. Ve kalçamı ayaklarıma oturtuyorum. Daha sonra kafam en son olacak şekilde sırtımın önderliğinde yerden kalkıyorum. Ve en son kafamı açıyorum, geri iniyorum. El kol hareketleri yapıyorum. Tekrar gösteriyorum. Burada önemli olan püf noktası kendimizi yerden bu şekilde kaldırmak değil. Bu zor. Bu değil. O yüzden önce kalçamı çekiyorum. Daha sonra ellerimle kendimi geriye doğru itiyorum. Ayaklarıma doğru itiyorum. Yerden itmiyorum. Ayaklarıma doğru sürünerek yerden gidiyorum. Kalçamı ayaklarıma koydum. Şimdi göğsümün arkasıyla kalktım. Göğsümü açtım. Kafamı geri verdim. Ve hareketi bitirdim. Evet, ısınmamız bu kadardı. Şimdi bütün komboyu size öğreteceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi size Attitude Spin'i anlatıyorum.
Isınmamızda yaptığımız şeyleri aslında ayakta yapacağız. O da şöyle oluyor. İç bacağımı, öndeki ayağımı kaldırıyorum dümdüz. Dizim dışarıya bakıyor. Dizim yukarıya değil, içeriye değil, dışarıya bakıyor. Ve bacağımı buradan kırıp yere olabildiğince paralel bir şekilde tutuyorum. Aslında ideali bu ama bu henüz bende de yok. O yüzden olabildiğince, kaldırabildiğim kadarıyla topuğumu yukarıya doğru ittiriyorum. Öncelikle bunun antrenmanını yapalım. Bacağımızı dediğim gibi diz dışarı bakacak şekilde kaldırıp kırıyorum ve topuğu ittirebildiğim kadar yukarıya ittiriyorum. Bununla uzmanlaştıktan sonra, birkaç kere yaptıktan sonra sıra arkadaki bacağa geliyor. Öndeki bacak bu şekilde dururken, yani kırık dururken, biz de havada ve direkte dururken arkadaki bacak da şunu yapıyor. Yine bacağımı açıyorum ve yine dizim dışarı bakacak şekilde bacağımı açıyorum. Bacağımı buradan kırıyorum ve yere paralel hale getiriyorum. Burada çok sık yapılan birkaç tane hata var. Birincisi şu. Bacağı geriye açmadan direkt olarak buradan çekip yana açmak. Bu değil. Bacak önce geri, buradan kırık. Belimi sıkıyorum. Sırt kaslarım çok aktif. Göğsüm açık ve popom sıkı. Gördüğünüz gibi dümdüz tek bir çizgi halindeyim. Dizim sizi görmüyor. Dizim tam arkada ve buradan itibaren dizimi kırıyorum. Sanki ayağımla kafam ya da omzum geriden birleşecekmişçesine bacağımı geriye doğru itiyorum. Birincisi bu. İkincisi şu. Dizimi yere doğru açarsam o zaman ayağım da haliyle yukarı bakar. Bu yüzden buna dikkat ediyorum. Dizimi aşağıya doğru değil, karşıya, yana doğru açıyorum. Bu yanlış olan. Bu durumda ayağın yukarıya bakması kaçınılmaz. Kalçadan rotasyon yapıyorum. Dış rotasyon yapıp bacağımı dışarıya doğru açıyorum ve ayağımı havada tutuyorum. Gösterdiğim egzersizleri sağlı sollu birkaç kere yapmanızı tavsiye ederim. Ben şimdi burada hepsini birden 10 kere yaparsam video çok uzun <laughs> olacak. O yüzden lütfen siz bunlara özen gösterin. Bunları ne kadar çok yaparsanız emin olun spininiz o kadar güzel görünecek. Yılların tecrübesi. Şimdi bunu direkte nasıl yapıyoruz? İç kolum yukarıda, her zamanki gibi omzum aşağıda. Dış kolum göğüs hizamdan direği itiyor. Yukarıdaki kolum iç kolumda çekiyor. Kendimi yukarı çekişlerimde her zamanki ana kuralımı uyguluyorum. Çekip itme. Bu sırada dışarıdaki bacağım Büyük bir daire çiziyor ve ayağımın bileğimin arkasıyla direğe geliyor. Yine az önce gösterdiğim duruşla beraber tabii ki yere paralel bir şekilde. Daha sonra da kendimi öne bırakıyorum. Bütün vücut ağırlığımı öne bırakıyorum ve yerdeki ayağımla öne doğru kendimi meylediyorum. Ve açtım, bacağımı taktım, kendimi öne bıraktım, arkadakini uzattım. Burada özellikle dikkatimizi sırayla bacaklarımıza vermemiz gerekebilir. Attitude spin çok kolay bir spin değil. Beginner seviyesi, evet başlangıç seviyesi ama dikkat gerektiriyor. Ama bir kere öğrendikten sonra da oturuyor, merak etmeyin. Tekrar yapıyorum. Bacağımı ne kadar hızlı savurursam ve kendi vücut ağırlığımı öne ne kadar itersem arkadaki bacağıma destek olarak o kadar hızlı ve çok dönerim. Ve attım, arkadakini çekiyorum ve açıyorum. Tekrar dış bacağımı büyük bir çember çizip direğe koyuyorum. Ayağımın tam arkasını. Ve çevirdim, koydum. Arkadaki bacağımı geriye doğru iyice açıyorum. Ve şimdi komboda yaptığım şekilde göstereceğim. Adımımı attım, çevirdim. Arkadaki bacağımı açtım ve yere indim. Yere indikten sonra göğsümü yukarı iyice açıyorum. Öndeki bacağımın elini serbest bırakıyorum. Diğer elim, arkadaki bacağımın eli direği tutuyor. Ve elimle büyük bir çember çizeceğim. Tam kalçamın arkasından başlıyorum. Elimi izliyorum. Elimi izleyerek öne doğru ön bacağıma kapanıyorum. Ve tekrar geri açılıyorum. Hala elimi izliyorum. Ve en arkaya geldiğim zaman dirseğimi yere koyuyorum. Bacaklarımı karnıma çekiyorum. Diğer dirseğimi de yere koyuyorum. Ve bacaklarımı V açıyorum. Şimdi burada bacak dalgası. Ayaklar, dizler, iç rotasyon. Çevirdim, tekrar açtım. İki tekrar yapıyorum. Ve üçüncüsünde dizimi kırıyorum. Dizle dizi birleştiriyorum ve vücudumun bütün ağırlığını uzun olan bacağıma doğru veriyorum.
Diğer bacağımı uzatıp ayaklarımı yere koydum. Bacaklarımı direğe doğru götürdüm. Dizlerimin arkasında direği kavruyorum. Ve boşta kalan elimle göğsümü açarak ve elimi izleyerek pozlanıyorum. Daha sonra elimi yere koydum. Önce üstteki bacağımı dümdüz bir şekilde kendime çekebildiğim kadar çektikten sonra kaldırıyorum. Ve diğer bacağımı da bunun maksimumuna geldikten sonra açıyorum. Koydum, koydum ve kafamla döndüm. Şimdi üçüncü hareketimiz. Kalçamla ittim. Oturdum. Kalktım. Göğsümü açtım. Ve poz. Şimdi hareketi bir de arkadan yapacağım. Çift açıyla görebilmeniz için. Omuzumu aşağıda çektim, ittim. Savruluyorum. Attitude spin. İndim. Öndeki bacağıma doğru esnedim. Elimi takip ederek geri geldim. Dirseğimi yere koydum. Diğer elimi açtım. Dizlerimi karnıma çektim. Ve bacaklarımı açtım. Şimdi bacak dalgası. Şimdi dizimi kırıyorum. Dizimi dizime değdiriyorum. Açıyorum. Bacaklarımı taktım. Ağırlığımı yerdeki elime verdim. Göğsümü açtım. Poz. Elimi koydum. Bacağımı kurtardım. Çekebildiğim kadar yerden kaldırmadan kendime doğru çektim. Açtım, açtım. V gösterdim. Koydum, koydum. Kafamla döndüm. Kalçamı itiyorum. Kendimi geriye doğru itip kalkıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bu komboyu edebildiğiniz kadar tekrar edip daha sonra danslarınızın içinde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Eğer bana sormak istediğiniz bir soru varsa aşağıya yazabilirsiniz yorumlara ya da Instagram adresimden beni bulup oradan da yazabilirsiniz. Şimdi sıra esnemeye geldi. Ufak bir esnememiz var. Direğin yanına iyice yaklaşıyorum ayaklarımla. İç kolum aşağıda, dış kolum yukarıda. Kendimi yana doğru esnetiyorum. Burada göğsümü hep tavana açıyorum. Ve tavana bakıyorum.
Aynısını diğer tarafa. Ayaklarım direğe çok yakın. İç kolum aşağıda, dış kolum yukarıda. Cup grip olabilir. Normal tutuş olabilir. Yana doğru açıyorum. Göğsümü tavana çeviriyorum. Topladık. Şimdi sırtımı pole döndüm. Kalçamı birleştirdim. Ellerimi kafamın üstüne bir yere koydum. Kürek kemiklerimi sıkarak ve kendimi direkten iterek öne doğru esniyorum. Kalçam direkte hiç ayrılmıyor. Şimdi bacaklarımı birazcık aralıyorum. Göğsümü tutarak öne doğru gidiyorum. Sırtım dümdüz. Bu değil. Sırtım olabildiğince düz. Sırtın düzlüğünü bozmadan gidebildiğiniz yere kadar gidin. Gerekirse burada kalın. Ama aşağıya ineceğim diye sırtınızın duruşunu bozmayın. Bu şu an aktif esneme oluyor aslında. Sırtımızı tutarken aktif bir şekilde sırtımızı geliştirerek esniyoruz. Burada yaklaşık 20-30 saniye kadar bekleyeceğiz. Ve daha sonra nefes vererek bu duruşu elimizden geldiği kadar bozmayarak aşağıya doğru uzanıyoruz. Esnemelerde nefes alıp veriş çok önemli. Bu yüzden esnerken derin bir şekilde ve uzun uzun nefes alıp verin. Nefesinizi tutmayın. Canınız ne kadar acısa da hızlı hızlı nefes alıp vermemeye dikkat edin. Sakatlanmamak açısından bunlar çok önemli.
Ve kalktım. Evet, bugünkü videomuz da bu kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Memnun kaldıysanız hemen like butonunu size bekliyorum. Dediğim gibi sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. Başka ne demek gerekiyor? Bunun gibi daha fazla video görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.